Hmm. Şu can nasıl iyileşecek acaba?
Medkit falan buluruz belki.
Ha evet.
Ya varsa bilmiyorum. Hiç oynamadım oyunu.
<laughs> Ben de. İzledim de. Aa şurada şey var, luggage var.
Okay. İlk ben gideceğim.
Ben çıkar için.
Ev, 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 ev.
<laughs> Aa tamamen koptu lan. <laughs> Su ne işe yarıyor? Hop.
Artık asla bilemeyeceğiz.
Ana.
It's not looking good, bruv.
Benim enerjim 1.
Elimi tut. Atla elimi tut. Ah!
<laughs> Allah kahretsin çocuk seni ya. Öl ya öl. Öl.
<laughs> Hayır.
Oğlum.
Ah!
Ben vallahi önümü görmüyorum.
Heh, tamam. Ben de. <gasps> Ah!
<laughs> Ne oluyor amına koyayım?
<laughs> Ah!
Aa sallanıyor.
Yıkılıyor. Tırman.
Ananı sikeyim. Ay.
Ah! Hayır. Gidiyorum. Ah!
<laughs>
Ben niye çok yavaş yürüyorum ya? Niye böyle oldu oyun? Allah Allah. Hiç böyle hatırlamıyorum. Aşırı yavaş yürüyorum ha. Acaba şeyin etkisi mi oldu bu?
Ne?
Oyunun başında açtığımız crate vardı ya.
Pandora mı? Sanmıyorum ya.
Aynen.
O geçmiştir.
Ben çok yavaş yürüyorum. Baksana yürüyüşüme. Bir beni izle. Bak düz yürüyorum.
Eğiliyorsun çünkü amına koyayım.
Amına koyayım ya.
<laughs> Aptal eleman ya.
<laughs>
İn.
O zaman yan yan gideceğiz.
Yan yan da orası uzak be birader.
Ben gidiyorum.
Ben gideyim oğlum.
Ama benim sen git, sen git.
En fazla enerji bende var.
Aynen. Sen beni tutarsın.
Oraya kısa bir ip atabilirsen var ya, beni kurtarır orada.
Dostumdur.
Hadi lan. Helal.
Kanki sen buraya siksen çıkamazsın.
Tamam.
Sana nereden ip atacağım?
<laughs> Bak oraya kısa bir it at oraya şeye. En böyle sağ tarafa. Bak şuraya. Heh, heh. O taraflara geldikçe iyi olacak. Aynen.
<gasps>
Dur. Hayır. Lan bir şey düştü aşağıya.
Evet. Önemli değil ama.
Ne o düşen? Ha tamam.
Şey ya, yemek gibi bir şey.
Ha okey.
<laughs> Sadıç.
Kanka geliyor. Bak acıkıyorum çünkü.
<laughs> Gel hadi gel.
<laughs>
Ama yani tutamam ki.
Tutacağım.
<laughs> Nasıl amına koyayım?
İp sal bir oraya. <laughs> Oraya kısa bir ip sal, kısa kısa.
Bak oğlum bak.
Sis yükseliyor.
Sarıyorum bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben çıktım baba.
<laughs>
Lan ne yapıyorsun? Lan beni tutsaydın bari. Gidiyorum dayı. Hayır.
Hayır hayır, gel gel gel.
Gittim. Hayır. Ya.
Çek beni. Çek beni.
Tırmandım.
Çek beni. Çek beni.
Ah! Ah!
<laughs> Çek. Hayır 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 hayır.
Tırman, tırman.
Aa!
O domates.
Yakalayamadım.
<laughs>
Yemek?
Yemek var mı?
Yok mu?
Yemek yok.
Domates haram zıkkım olsun.
<laughs>
<laughs>
Gel. Heh.
Osman Aga sen ne dersin?
<laughs>
<laughs> Ne oluyor lan?
Obayana. Ne var orada? Aa, mantar var.
O sağlıklı mantar bir de. İkisini de ben yedim.
Birine atsana bana.
Arr!
Bana koyayım ya. Birini de aşağı attın ya. Abi şaka gibi ya. <laughs> Vay amına koyayım. <laughs>
Arr!
Heh. Bunu yedim.
<laughs> Bir tane.
<laughs> Aha, great.
Bir tanesi benim dişimin kavuğunu doyurmuyor lan.
<laughs> Gobuğunu doyurmuyor lan. <laughs>
Arı kovanı var.
Bekle. O kovanı aşağı düşüreceğim.
Şöyle iyi ya. Bom. Dostum.
O bizi yarrak götürür oraya da.
<laughs> Piton atarım en kötüye.
Ha aynen.
Dostum bana iyi şanslar dile.
Hadi bak. Yakıyorum.
Yes. Come on baby.
Yaktım.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Please.
<laughs>
<laughs> Atla sen de.
Ne? Yok.
Sen de atla.
Ee.
Korkuyor musun dostum? Bak ben o kadar hayatta kaldım.
Korktuğumdan değil de düşmeyeyim dedim ya.
Sen bilirsin dostum, ben anladım.
<laughs>
Ananı avradını.
La adam öldü mü?
Aha.
<laughs>
<laughs> Düşme sesin geldi.
Okey, bu büyük ihtimal yaptığım en aptalca hareketlerden biri olacak Eren.
Yapma o zaman. <laughs>
Hayır.
Şuraya doğru fırlatsak kendimizi daha iyi olmaz mıydı? Şurası.
Orada tutunacak yerler var ama.
Evet.
Evet. Biz zor yoldan gideceğiz.
<laughs> Hadi git. Veya canı kötü olan benim. İstiyorsan ben gideyim.
Salla hocam sen beni. Gönder gelsin be hocam.
Alalım. Coş.
Oy çok iyi işe yaradı.
Aha.
Gel buraya.
Valla.
<laughs> Buraya gel.
Atla.
Aa niye olmuyor?
Evet.
<laughs> Yes.
Hadi.
Hayır. Rüzgar.
Aa! Oha! Hayır!
Yürüyeceğiz ama koşmayacağız. Koşarsak staminamızlar tırmanamayız. 1, 2, 3. Go. Eyvah burada düşersek var ya. Please, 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 please. Uh-oh! Uh-oh! Uh-oh!
Koş. Koşman lazım.
<laughs>
Hayır.
Hayır.
Çek beni.
Tuttum tuttum seni. Tuttum tuttum. Gel buraya.
Yaşıyorum.
Aa yaşıyor mu?
Yaşıyor yaşıyor.
Ege nerede ip? Çok mu uzak?
Çok uzak, oraya yetişemem.
Dur.
Biz yakına gidebilir miyiz ki?
Yakın bir yere nasıl gideriz şimdi? Biz sana nereden ip sallasak mantıklı olur. Burada duruluyor mu? <gasps> Durulmuyormuş.